Size yeni bir yerli dizi senaryosu yazayım. Hepsi aynı arkadaşlar. Kocaman bir ev, çok zenginler ve baldız, bacanak, kayınbirader, eski karım, eski kocam, eski sevgilim, eski sevgilimden olma çocuk, illegal çocuk, gayrimeşru çocuk, e, oğlumun üçüncü kez evlenip boşandığı karısı, kızımın üçüncü kez evlenip boşandığı kocası hep birlikte yaşanıyor. Olay bu yani. Şimdi Kral Kaybederse'nin bir bölümüne isabet ettim. Kocaman bir adam çıktı geldi şimdi ortaya. Çok zengin, adını unuttum. Onun da kızı uzaklardaymış. O dönmüş gelmiş. Ha, Kemal Baran'la hemen gelir gelmez de yattılar. O da güzel çünkü illa bu iş olacak. Ama öbür tarafta işte birinin göbeği görünürse, birinin eteği kısa olursa, bir şarkı duyarsanız filan ahlakınız da bozulur. Oralara da dikkat edin tabii bu arada da. Karısı evde yok. Lavuğun, tam böyle söyleyeyim, kayınpederiyle yaşarmış meğer. Ve dönüp gelen karısının peşine düşmüş. Kemal Baran'la yattığını görüyor, sarhoş oluyor, çıldırıyor, geliyor kayınpederin evinde bardak çanak kırıyor. Kayınpeder gece uyanıyor, ne oluyor lan filan diye. Yahu holdingsiniz holding. Alın birer villa oturun lan. <laughs> Alın birer villa oturun. Hepiniz aynı binaya, aynı daireye, aynı e, kata sıkışmak zorunda mısınız yani? Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Karısı terk etmiş gitmiş, e, iç güveyse kayınpederle birlikte yaşarmışmış. Tövbe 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 tövbe. İşte dizi bu yani. Seyredin seyredin, keyif alın yani. Herhalde böyle heyecandan ölüyorsunuz onları seyrederken, değil mi?